Sen kum nedir bilmezsin. Deniz görmedin ki. Yum gözlerini, zamanı düşün. Deniz bir gözünde, kum bir gözündedir. Sen taş nedir bilmezsin. Dağa çıkmadın ki. Yürü ufuklara doğru, dağ bir ayağında, taş bir ayağındadır. Sen kül nedir bilmezsin. Ateş yakmadın ki. Uzat ellerini gökyüzüne, ateş bir elinde, kül bir elindedir. Sen kan nedir bilmezsin. Ölmedin, öldürmedin ki. Yat toprağa boylu boyunca, ölüm bir yanında, kan bir yanındadır. Sen aşk nedir bilmezsin. Beni sevmedin ki. Ağla, ağlayabildiğin kadar. Bütün güzellikler sende, aşk bendedir.